Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bu videomuzda sizlerle birlikte Cooler Master CK550v2 oyuncu klavyesini inceliyoruz. Bu klavye bence özellikle ekran başında bir yandan oyun oynarken bir yandan yemek yemeyi sevenlere oldukça iyi hitap edecek bir mekanik oyuncu klavyesi. Sebebi ne diyeceksiniz? Özellikle yemek yiyenler için bir bardak tutucusu var. Hayır, böyle bir özelliği yok. Fakat tuşlarının yapısı bunları temizlemeyi çok kolaylaştırıyor. Bazı klavyelerde tuşlar klavyenin içerisine gömülüdür ve gömülü olduğu yerin çevresinde özellikle tozun, kirin ya da Doritos kırıntılarının birikebileceği geniş bir yer bulunur. Biliyorum bahsederken kirli şeylerle ilgili bir konu fakat temizlik çok önemli. Bu klavyede ise tuşlar klavyenin gövdesinin üst kısmında yer aldığı için, yani dışarıya doğru yer aldığı için yanlarında bu pisliklerin girebileceği bir boşluk bulunmuyor. Kolayca bir fırça ile burayı temizleyebiliyorsunuz. Tuşları beraberinde gelen tuş çıkartıcı ile çıkartabiliyorsunuz ve klavyenizi temiz bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu benim gördüğüm en basit ama en önemli özelliklerden bir tanesi. Temizlikle ilgili diğer konu da Cooler Master'ın yıllardır özellikle mekanik oyuncu klavyelerinde bu ABS tuş kapaklarını gerçekten sağlam ve kaliteli yapıyor olması. Bu tuş kapaklarını kolay kolay kıramadığınız gibi güneş ışığı ya da temizlik kimyasalları gibi kimyasalları kullandığınızda da yıpranmaları son derece az oluyor. Ve gördüğüm pek çok klavyenin tuşları silinirken Cooler Master'da kullandığım gerçekten üst seviye kaliteli klavyelerde bu tuş kapaklarının yazıları pek silinmiyor arkadaşlar. Bu da kullanıcı deneyimi olarak sizlere aktarmak istediğim önemli şeylerden bir tanesi. Yani bu marka neyi kaliteli yapıyor, oyuncu pazarında özellikle yıllardır neden bu kadar sağlam bir yere sahip? Bu tür ince detaylara önem verdikleri için. Tabi başka ince detaylar da var. Buradaki mekanik anahtarların tipinden, kullanımından, makrolardan, ışıktan, her şeyden bahsedeceğiz. Ama daha en başında bu iki özelliği söylemek istedim. Şimdi genel olarak bir tasarıma bakalım. CK550v2 klavye alüminyum özellikle görünümüyle çok şık bir klavye. Buradaki alüminyum taban tuşların aydınlatmaları da üzerine vurduğu zaman bunu güzel bir şekilde yansıtıyor ve üst seviye kaliteli klavye görünümünü tamamlıyor. Tabii ki tamam metal değil, bunun alt kısmında alt gövdenin kısmının plastik olduğunu da görebilirsiniz. Bu da ağırlığı kontrol altında tutmak için ve maliyeti kontrol altında tutmak için yaptıkları bir şey. Alt kısımda özellikle bu alüminyum gövdenin burada plastik parça ile birleştiği yerleri de rahatça görebiliyoruz. Altta açılabilen ayaklar var. Bu açılabilen ayaklar sayesinde tek kademeli bir yükseltme yaparak eğimli yazı yazabiliyorsunuz. Yine alt kısımda olması gereken kauçuk ayaklar var. Masanın üzerine sağlam bir şekilde tutunuyor ve 908 gram özellikle kablo hariç ağırlığıyla pek yerinden oynamıyor. Bu tür mekanik klavyeler için son derece doğal bir ağırlığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Kullanılan metalin özellikle ağırlığın kullanıcı deneyimini olumlu etkilediğini de aktarmak isterim.
Yanınızda taşımak için daha ufak ve hafif bir klavye tercih edebilirsiniz ama masanız üzerine koyduğunuz zaman sağa sola oynamasın diye bu ağırlık ve bu ağırlığın civarındaki genel olarak klavye ağırlıkları oldukça ideal oluyor. Kablosunu geçirebileceğiniz herhangi bir kanal yok. Kablo arka kısımdan çıkıyor, sabit. Dipten bir güçlendirme yapılmış. Kablonun kendi kauçuğunda güzel kaliteli bir kauçuk plastik malzeme kullanılmış. Örgülü bir yapısı yok. Sabit. Herhangi bir USB portu, ekstra bir bağlantı içermiyor. Bu açıdan sade güzel bir klavye. Tuş dizilimine baktığımız zaman numerik tuşlar var. Üst kısımda Caps Lock, Scroll Lock gibi, klasik Num Lock gibi aydınlatma ışıkları var. Her tuşta özellikle güçlü güzel bir aydınlatma var. Bu mekanik anahtarlarla birlikte aydınlatmayı da gayet güzel bir şekilde kumanda edebiliyorsunuz. Ve bunu kumanda etmenin iki farklı yolu var. Bunlardan bir tanesi on the fly makro dediğimiz Fn, F11 tuşuyla başlayıp hemen makro kaydetmek. Makroları kaydedebileceğiniz tuşlar özellikle mavi yanmaya başlıyor. Makroyu kaydettikten sonra bunları isterseniz tekrar kısa yollarıyla silebiliyorsunuz ya da yazılımını kurmak. Cooler Master'ın yazılımı da klavyesi de Türkiye'de Türkçe, Türkçe Q olarak satılıyor ve ikisini birden gayet rahat bir şekilde kullanarak makro atamalarınızı, aydınlatma ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Özellikle yazılımdaki aydınlatma ayarlarına gelin biraz daha detaylı bakalım. Burada gökkuşağı, ışık geçişi gibi farklı efektler var. Bu efektleri seçtiğimizde neler oluyor? Klavyemiz nasıl aydınlanıyor? Videomuzda yine şu an sizlere gösteriyoruz ve bunları paylaşıyoruz. Özellikle buradaki ışıklandırmanın da alüminyum yüzey üzerinde yansıması ve güzel bir görüntü ortaya çıkartması bu tür bir oyuncu klavyesini seçmekteki görsel sebeplerin başında yer alıyor. Yani estetik açıdan tatmin edici, kaliteli bir klavye. Özellikle online oyunlar için ya da rekabetçi oyunlar için makro atamaları son derece önemli ve burada Massive Multiplayer online oyunlar gibi türlerde de pek çok farklı işlevi 40 tane tuşa basmak yerine bir tane kısa yolla halletmeniz mümkün. Tabi burada makro kullanan bir kullanıcı olmanız lazım ki bu sizin için bir değer arz etsin. Ama benim tavsiyem kullanmıyorsanız oyunla ilgili makroları bir Google'da bir araştırın. Oynadığınız oyunun çok ilginç makro kombinasyonlarının tavsiye edildiğini görebilir ve bu tür bir klavyede bunları kullanıp gayet güzel oyun keyfinizi katlayabilirsiniz. Tabi bu makronun ötesinde önemli nokta şu. İçerisine makro kaydedebilmek için bu klavyenin içerisinde bir hafıza var. Bir de bastığınız tuşların algılanması, anti-ghosting ve N-key rollover özelliklerinin olması için içerisinde kullanılan minik bir işlemci var. Donanım ve yazılım kısmını da Cooler Master gayet güzel yapmış. Tuşlarda hiçbir basmama hissiyatı olmadan, yani bastığınız komutların algılanmadığı, atladığı durum olmadan bütün oyunlarda bastığınız her tuş anında algılanıyor. Bu konuda özellikle uzun kullanımda hiçbir sorun yaşamadığımızı gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Çağan ile birlikte klavyeyi inceledik, test ettik, bilgisayarlara bağladık ve kullandık. Peki tuşlar nasıl diyeceksiniz? En önemli noktalardan bir tanesi de bu. Mekanik tuş alırken, mekanik klavye alırken baktığımız anahtar noktalardan bir tanesi de anahtarlar.
Klasik plastik dom klavyelerdeki oynayan, bazen basmayan ya da yumuşak olan tuşların aksine bunlar sert, bastığınızı hissettiren güçlü tuşlar. Burada kırmızı anahtarlar kullanılmış. 45 cm baskı kuvvetiyle aktivasyonu var. 4 mm hareket mesafesinde 2.2 mm'de bastığınız komutu algılıyor. Yani yolun yarısından bir nebze aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Sizin elleriniz ve kas hafızanız buna alıştığı zaman da tuşları nerede kontrol ettiğiniz, hangi tuşa ne zaman bastığınız çok daha iyi bir şekilde oturuyor. Yani bu alışkanlığı edindikçe oyunlarda ustalaşabiliyorsunuz. Bazı oyuncular vardır, dünyanın en ucuz klavyesinde bu kas hafızasını oturtmuştur. Yıllarca o klavyeden vazgeçmek istemez. Ama iyi bir klavyede de bu kas hafızasını geliştirdiğinizde, oturup bir süre oynadığınızda çok daha rahat ettiğinizi, çok daha zevk aldığınızı görebilirsiniz. Yıllardır mekanik tuş takımlarını, anahtarlarını size anlatıyoruz. Özellikle de geçmişte Cherry'nin ne kadar güzel anahtarlar ürettiğinden bahsetmiştik. Şimdi Cherry üretime yetişemediği için Cherry'nin alternatif anahtarlarını da piyasada gördük. Bunlardan bazıları özellikle ucuz ve ömürleri daha kısa, bazıları biraz daha hesaplı ama ömür olarak Cherry kalitesine çok yaklaşıyor. İşte burada kullanılan TTC anahtarlarda Cherry'nin MX anahtarlarına en yakın alternatif diyebileceğimiz markanın ürettiği anahtarlar. Kaliteliler, milyonlarca tuş basımına dayanabiliyorlar. 50-60 milyonluk tuş basımlarını bu anahtarlarda, mekanik anahtarlarda görmek çok kolay ve de hissiyat olarak dediğim gibi gayet güzel bir hissiyatları var. Yani kaliteli bir üretim, fiyat olarak bir nebze daha rekabetçiler ama ucuz mekanik anahtar statüsüne kesinlikle girmiyorlar. İşte bu açıdan Cherry MX'lerin özellikle hissiyatını seven kullanıcılara tavsiye edilebilecek, ikinci tavsiye olarak verilebilecek en iyi anahtar tiplerinden bir tanesi diyebilirim. Keza tuşlara, mekanik tuşlara yakından baktığınız zaman da, tuşlara tıkladığınız zaman da, seslerini dinlediğiniz zaman da bunu anlayabileceksiniz. Gelin tuşların seslerine birlikte bakalım. Cherry MX'lere göre bir nebze daha böyle bir rayın içerisinde kaymada sürtünme sesini duyabildiğiniz dikkatinizi çekmiştir. Ancak çok ucuz anahtarlarda ya da daha önce Cooler Master'ın başka klavyelerinde kullandığı alternatif anahtarlara göre baktığımız zaman çınlama, yay ötmesi gibi sesler duymuyoruz. Herhangi bir çift basma sorunu, takılı kalma sorunu ya da mekanik bir problemle de karşılaşmıyoruz. Dediğim gibi kalite olarak buradaki anahtarlar gayet iyiler. Fiyat olarak da klavye gayet iyi. 1000-1200 lira civarında satılan klavyelerin yanında 800 TL civarında bir fiyatı var. Yani kendi kategorisindeki mekanik anahtarlı klavyelere baktığımız zaman en üst seviyedekilere göre bir fiyat rekabetini koruyor. Fakat en ucuz tuşları kullanan ya da en ucuz mekanik anahtarları kullanan klavyelerden bir tanesi değil. Keza zaten kullanılan alüminyum, kendi içerisinde makro kaydedebilme, yazılım desteği, Türkçe olması ve beraberinde bir de bilek desteği gelmesiyle fiyatı ve performansı çok iyi bir Cooler Master ürünü diyebilirim. Tabii fiyat performans deyince insanların aklına genelde 50 liraya bu dediklerimin hepsini yapacak ürünler geliyor ama arkadaşlar ne yazık ki 50 liralık 100 liralık artık pek bir bu tarz mekanik klavye kalmadı. Ve de bu tür klavyeler çıktığı zaman da bu kalitede ya da bu kullanım ömrüne genellikle sahip olmuyor.
Bu klavyede nereden kırpmışlar diyebilirsiniz. Bilek desteği çok böyle derili, atraksiyonlu değil. Köpükten bir bilek desteği yapmışlar. Alt kısmını masada kaymasın diye dokulu yapmışlar. Üst kısımda bu köpüksü yapıyı hissedebiliyorsunuz. Bilekleri koyduğum zaman kullanması gayet rahat, gayet güzel bir sünger hissiyatı var. Fakat kutudan çıktığı zaman arkadaşlar bu süngerin imalat kokusunu alabiliyorsunuz. Hatta biraz keskin bir kimyasal kokusu geldiğini bile alabilirsiniz. O yüzden tavsiyem kutudan çıkardığınız zaman bu bilek desteğini en az bir iki gün dışarıda balkonda havalandırmanız. Bunun haricinde bu klavyede rahatsız eden ya da eksi diyebileceğim herhangi bir not yok. Ya da her çıkan klavyenin beraberindeki köpükten bu kimyasal köpük kokusu gelecek diye bir durum da yok. Bize geldiği için özellikle incelemede bir eksi olarak belirtmeyi tercih ettik. Fakat bunun haricinde görebileceğim kadarıyla klavyede herhangi bir daha uygun fiyatlı olan, daha böyle ucuza kaçılmış bir nokta yok. Cherry MX yerine TTC anahtar kullanmışlar. Gayet iyi bir muadil alternatif diyebileceğim hemen yakınında yer alan bir performans sunuyor. Kırmızı anahtarları seviyorsanız, lineer tuş basma yani doğrusal tuş basmayı seviyorsanız ve bu baskı kuvveti sizin daha önce deneyimlediğinizde aynı 45 cm aralığında kalıyorsa o zaman doğru seçim. Ben daha önce hiç mekanik oyuncu klavyesi kullanmadım. FPS oyunları oynayacağım, bu klavyede ilgimi çekti, alsam memnun olur muyum derseniz bence büyük olasılıkla memnun olursunuz. Çünkü tuş dizilimi, tuş basımı, anti-ghosting gibi olması gereken bütün oyuncu özelliklerini barındırıyor. Çok bir ekstrası yok. Fiyatı diğer ürünlere göre baktığımız zaman yukarı aşağı gayet orta kademede kalıyor. İşte bu anlamda CK550v2 gayet iyi bir oyuncu klavyesi olmuş. Uzun vade kullanımda da en başında söylediğim temizlik avantajı ve de buradaki tuş kapaklarının yazılarının pek kolay kolay silinmemesi bu konudan rahatsız olan kullanıcıların hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Bu klavyeyi tabii ki yıllarca kullanarak böyle bir kanıya varmadım. ABS tuş takımlarının silinmeyeceği yönünde daha önce kullandığım benzer tuş kapağı kullanan Cooler Master klavyelere dayanarak konuşuyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama dediğim gibi uzun vade memnun kalınacak bir klavye olduğunu deneyimlerle düşünüyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Bunların haricinde bir sorunuz ve özellikle merak ettiğiniz nokta varsa da lütfen videonun altında bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayabilir, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna tıklayabilirsiniz. YouTube'da daha çok izlenmesini istiyorsanız bu tür etkileşimler önemli. Yine yorum yapabilir, videomuzu beğendiyseniz her yerde paylaşabilir ve kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.